Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu sandıkları inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bunların hepsini yaparsanız arkadaşlar güzel sürprizlerden haberdar olursunuz. Ve size ne olurum biliyor musunuz? Size bundan ve bundan da olurum. Bakın bunun ne yaptığını göstereyim. Tamam, bu her şey tek atıyor. Bu da elektrikli bir kriz arkadaşlar. Eğer abone olursanız ve bildirimleri açarsanız, önceden dediklerimin hepsini yaparsanız sürprizlerden, yani bunlardan haberdar olursunuz ve size efsane sürprizlerden haberdar olursunuz bir de. O da var. Bugün hem bunları açıyoruz. Bugünlerimizde babam da olacak arkadaşlar. Çok merak etmişsinizdir biliyorum. Babam gitti. Şimdi bir iki dakika bekleyin. Babamı çağırıyorum. Arkadaşlar vallahi babamla Minecraft oynamak bir sonraki videodan bir sonrakine kaldı arkadaşlar. Neyse. Hadi gidelim. Arkadaşlar buraya girmek için arkadaşların paraya ihtiyacı var. Yani senin paraya ihtiyacın var. Ne? Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bunları yani eğer like atarsanız buradan para arabileceğim arkadaşlar. Nereden biliyor musunuz? Nerede o? Nerede? Bu önce değildi.
Bu da değil, hangisi? De unuttum ben. Neyse arkadaşlar. Para aramayacağım işte arkadaşlar. Kanalıma bakıyorum. Emre olmuş. Türk Gökhank olmuş. Herkes olmuş. Şimdi nerede olduğunu bulmam lazım. Artık bütün sayfalara bakabiliyorum. Çok güzel olmuş. Hadi bakalım neredeydi? Ha, buradaydı değil mi? Şimdi para neredeydi? Ha, şöyle şöyle bir tane de şöyle. Abi. Acaba bu kadar yeter mi? Şöyle veriyorum, bu kadar yeter. Dur. Ne? Yetmez mi? O zaman ben size bu kadar lira versem. Abi. Şuraya girebilirsin. Bu açılmıyor. Bunu kıracaksın. Kırdım abi, tamam. O paraları da alın. Durun abi, bir şeye baksam. Oha, gerçekten çok para almış. Hadi neysin? Doğduğunu. Tamam abi. Şöyle atıyorum. Tamam, başka kalmamış. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle topraktan başlayalım. Aa, topraktan bir tane toprak çıktı. Arkadaşlar bunu düzenleyelim, buraya da bir tane şey oldu. Şimdi bakın böyle bırakamıyorum. Tek bir tane var. Bunu aldım. Şöyle yapalım. Bu arada şu bizim uyumalarımız. Lan! Niye bizim uyumalarımıza çıktın? Dur. Seni böyle. Seni çok uzak yerlere götüreceğim. Buradan oraya asla uğraşamayacaksın. Aa, şurada bir tane kız var. Vallahi çok güzel de bir kıza benziyor. Arkadaşlar bu arada hiç şaşırmayın. Bakın bunlarla öpüşmüyoruz. Sen size sevgimiz oluyor. Ondan da bir şey olmuyor. Bu arada haberin olsun, ben mantar yapmayı sevmiyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi şöyle geçelim. Baksanıza bizi takip ediyordu az önce.
Seni falan da çıkarmıyoruz. Oo, çok güzel. Evet, renkleri olmasaydı kıyafetin efsaneydi. Bu arada benim en sevdiğim renkleri söyleyeyim arkadaşlar. Lesir, pembe, mor ve siyah. Sen vuruyor musun? Ha, teşekkür ederim. Eta senin buna vurmana gerek. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar pek değil. Diğerlerinin içinde ne vardı göstereyim ben size. Böyle şeyler vardı altında. Demirde elmas set vardı. Elmasta da böyle değişik bir tane kırış vardı. Şöyle. Yani kürek. Bu kırışmış lan. Kıza benziyor. Böyle bir şey vardı. Oo, oluyormuş. Diğerinde böyle bir şey vardı. Oksijende de şöyle çok dayanıklı bir şey ve su, su ve su vardı arkadaşlar. Neyse bu videodan bu kadar. Şey, bu biraz laran oldu gibi ETA olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer sizi eğlenemediysem çok üzgünüm. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ve hepsinden önce ne yapıyoruz? Tabii ki bir tane örümcek çiçekleri yapıyoruz. Şöyle yani umarım eğlenebilmişsinizdir. Eğer eğlenemediyseniz çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ve bye bye ve.
V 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 V. Hepinizi seviyorum. V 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 V. Bye. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın he. Yoksa siz korku gibi geri evinizin adresini vurup geri çizilerim ha.